Hepinize yepyeni bir videodan daha merhabalar arkadaşlar. Bugün benim Amerikadan sipariş etmiş olduğum bir mini seti gelecek. Tabii minişle alakalı bir set değil ama minişler için çok uygun olduğunu düşündüğüm bir set sipariş ettim. Arkadaşlar bu set çok zahmetli bir set. Çünkü internette de gördüğüm şekilde yani her şeyini dikiyorsunuz. Yani şimdi açınca kutunun üzerindeki resmi göreceksiniz. İnternetteki resmine dayanamadım. O kadar güzel gözüküyordu ki. Şimdi bakacağız içerisinde ne var ne yok. Her şeyi kendimiz oluşturacağımız için kutunun içerisinde çok renkli şeyler görmeyebilirsiniz. Kutuyu çünkü ben önceden bir açtım. Ondan dolayı kutu birazcık dağınık olabilir. Tabii açtım. Hiçbir şeyini ellemedim. Hiçbir şey yapmadım. Tekrardan sizi karşınıza geldim. Kutu falan gerçekten çok fazla yıpranmış yolda gelirken ama içindekilerde bir zarar yok. Arkadaşlar şu şekilde ben buraları bantladım <laughs> gözükmesin diye. Daha sonra arkası da yine oraları da bir bantladık falan. Çünkü bilgiler yazdığından dolayı bantlamak zorunda kaldık. Burada isim soyisim falan filan her şey yazıyor. Ondan dolayı biz de bantlamak zorunda kalmıştık. Şimdi arkadaşlar ben yanımda annemin dikiş kutusunu getirdim. Bakayım içinde ne var. Makas hariç her şey var. Makası ben açılımlarda kullandığım için kendi şeyime koydum. Bu arada bu video 2-3 partlık olacak. Çünkü kurmasını asla tek yapamam. Şimdi neden tek yapamayacağımı göreceksiniz. İçerisinden hemen kutumuzu çıkaralım. Arkadaşlar bakar mısınız şu güzelliği arkası? Arkadaşlar bakar mısınız? Yani bunu internette görüp kim almak istemez? Bu şekilde tabii oluşturunca böyle bir şey olacak mı bilmiyorum. Biraz küçük olacak sanırım ve tabii ki ışıkları var. Yani şu an şu kediye şahit oldum ben ama şimdi bu kutuyu açacağız. Çince midir nedir anlayamadım. Ama Amerikadan sipariş ettik. Şimdi hemen açıyorum.
Arkadaşlar şimdi kutu birazcık ben açtım baktım diye birazcık dağınık. Ondan dolayı ilk önce şu eşyalardan başlayacağım. Evet, bunlar arkadaşlar yastığını, yorganı falan, hani pamuklu minderlerini falan yapmak için şunları, şunları, bunları, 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 bunları hepsini yapmak için kullanacağımız malzemelerin olduğu bir paket vardı. Ben o paketi açmıştım. O paketin içinden arkadaşlar bu şekilde bir pamuk çıkıyor. Herhalde bunlarla yastığın içini dolduruyorsunuz. Daha sonra ben burada gördüğüm kadarıyla, yani benim burada gördüğüm kadarıyla işte görmüş olduğunuz şu şey bu. Bu ikisini yani kenara koyuyoruz. Daha sonra ne var ne yok. Şöyle bir halı var. Bu halı da buranın halısı. Sehpanın altlığının halısı. Bunlar hani böyle dokuları çok değişik. Ben böyle iplikten yünden falan anlamadığım için hani dokusunun nasıl bir şey olduğunu bilmiyorum. Ancak kadifeyi, pamuğu anlıyorum. Evet. Bakalım. Arkadaşlar bununla iki parça bir şey yapıyoruz. Bunun ve buradaki salıncağın altını yapıyoruz. Bununla. Bu da böyle bir kumaş. Acele etmek istiyorum çünkü çok fazla eşya var. Bu da herhalde onları yumuşatmak için böyle pamuk. Çok yumuşacık bir şey. Pamuk gibi bir şey. Pamuk. Pamuk. Beyaz bir pamuk. Dantel var. Arkadaşlar bu dantel şu şekilde bir dantel. Bunu buraya koyuyorsunuz. Perdenin şu üst kısmına bu dantel geliyor. Bununla perdenin o ince küçük ayrıntılarını yapıyorsunuz. Şurada gördüğünüz şeyleri. Bu da ona bağlıydı da ben çıkardım. Daha sonra burada görmüş olduğunuz sarı örtü şu şekilde. O da şu sehpanın üzerinde görmüş olduğunuz örtü. İnternette gördüm zaten, bayıldım. Bu çiçek arkadaşlar, bu çiçekli örtüden şurada görmüş olduğunuz terlikleri yapacağız. Daha sonra bu dantellerden de ister yastıkların üzerine bundan yapacağız, ister de buraya asacağız. Ben sanırım yastık üzerine yapmayı tercih edeceğim. Ve son iki tane kaldı. Bununla ne yapacağımızı hiç bilmiyorum yani. Bununla Aa evet buldum. Şu perdeyi yapacağız. Perdemizi de bununla yapacağız. Son olarak bir şey kaldı. Bunu ne yapacağımızı gerçekten de bilmiyorum. Böyle bir şey herhalde bunu boşu boşuna kesip içine koymamışlardır diye düşünüyorum. Evet şimdi yani dikiş gerektirdiği için bu işlemi komple anneme bırakacağımı söylemek istiyorum. O dikiş işi komple annemde. Evet. Bakıyorum bakıyorum.
Evet arkadaşlar. Sehpayı, ne bileyim işte şu koltuğun bu kısımlarını, yok şu pencerenin pervaz mı deniyordu, ne deniyordu? O kısımlarını, buralarının olduğu işte yapacağımız şey B yazıyor. Şöyle bunun içinde işte her şey var. Ben bunları asla yapamam. Tek yapamam dedim, kendim hiçbir şey yapamam. Bunun içerisinde şöyle iki parça bir şey var. Bunun ne olduğunu bilmiyorum. Bu şekilde bir şeyler. Bir şeyler var yani içerisinde. Hemen aceleyle göstereyim. Arkadaşlar bunlar şöyle detay için küçük ipler ve elektrik devresi var şu anda bunun içerisinde. Şu kablolar var. Kablolarla arkadaşlar burada görmüş olduğunuz arkasında. Bu ışıklar gerçekten de yanıyor. Bu ışıkları yakacağız. Şimdi arkadaşlar bunu 17 yok. Arkadaşlar 10 ile 20 arasında bir dolar fiyatını aldım. 13 olabilir, 16 ya 13 ya da 16 dolar gibi bir şey ya da 12 de olabilir. 12, 13, 16 o civarlarda bir dolar fiyatı ile bu seti satın aldım. İşte şu anda ben dolar yani kaç dolar olduğunu hatırlamıyorum. Evet, bu şekilde kablolarımız var içerisinde. Buna elektrik mi çarptı bana? <laughs> Elim gitti. Evet, kablolar. Çünkü arkada görmüş olduğunuz ışıklara zaten ben bayıldım. Sitesinin adını unuttum. Ama hatırladığım zaman isterseniz yorumlar kısmına sitenin adını yazabilirim. Sitede o kadar çok çeşit var ki arkadaşlar. Gerçekten anlamadım. Yani bayılacaktım o sırada. Kahve dükkanı falan. Ama kahve dükkanı galiba 50 dolar mıydı? Öyle bir şey, bayağı pahalıydı. Neyse, şimdi devam edelim. Hızlıca. Arkadaşlar bunda yine tahta falan bir şeyler var. Anlamıyorum. Bunların hepsini kataloğundan birazdan bakacağız. Ay. Arkadaşlar inşallah kamerayı göstermemişimdir. Evet. Neyse. Aa, burada bir çiçekler var. Bunlara bayıldım. Arkadaşlar bunlar ne için diye sorarsanız şurada görmüş olduğunuz şu pembeyi şurada gördüğünüz yeşillerle birleştirip orada az önce şu mekanizmadaki bazı iplere bağlayıp şuraya asacağız. Kısacası. Evet, oraya asacağız.
Bunlarda da saksıların, kendi yapacağımız saksılar var. Onları göstereceğim. Onların içerisine koymak için çiçekler. Evet. Evet, bir tane içeride mahsur kalmış bir hayvancık görüyorum. Bu şirin kedi, ay durmaz. Tabii durmaz. Aa! Heh. Bu şirin kedi de içerisinden çıkıyor. Ben bunu çok beğendim. Çok tatlış bir kedi. Şöyle bir kedi. Evet. Şöyle. Tatlış bir kedi. O da yine kutuda, onun da bir resmi görünüyor gördüğünüz gibi. Evet. Yani kutusundaki resmi oluşturabilirsek memnun olacağım. Şimdi arkadaşlar bunda neler var bir bakacağız. Ay evet, bakıyorum. Evet, bunlar Çince mi Japonca mı ne yazıyor? Yani hiçbir şey anlayamıyoruz. Yani yazımı bu sayımı onu bile bilmiyorum. Çince, Japonca falan onlarla ilgili bir şeyim olmadığı için. Evet, şöyle bir şeyler yazıyor. Bu kataloğu kapatıyorum. Bu bir işimize yaramaz. Arkadaşlar yine elektrik devremiz var küçük bir. Bunlarla bir şeyler yapıyoruz. O ışık sistemini kuracağız. Yine o tahtalardan iki tane parça var. Şöyle bir şeyin içinde. Ay kaldıramıyorum, tahta bunlar. Ağır. Ay. Evet. Evet. Şöyle bu da kutunun bir parçasıymış, düşmüş. Arkadaşlar bunları anlamıyorum. Ne yapacaksak bunlarla. Yani birkaç tane tahta parçası. Görmüş olduğunuz gibi. Tahta parçalarımız. Onların aman kırılmasın bunlar. Var ya hiçbir şey yapamam. Küçük bir şey olacak gibi görünüyor. Ay girsene ya. Ay bir sokamadım, neyse. Sonra sokarım. Kenara alayım. Kutunun içerisinde başka ne var? Evet. Şimdi arkadaşlar bunlar önemli şeyler bizim yapım aşamalarımız. Ondan önce bunu göstermek istiyorum. Şurada gördüğünüz çiçekli yer. Arkasında ve ortalarında da biraz çiçekli bölmeler var. Bunlarla arkadaşlar burada görmüş olduğunuz şu çiçekli duvarları yapacağız. Aa, bu ne biçim bir kutu ya?
Evet. Dursana. Ha. Evet. Bunlarla arkadaşlar işte orada görmüş olduğunuz gazeteleri falan filan hepsini katlayıp katlayıp bunlarla yapacağız. Buradan da katlama işlemlerini, çerçeveleri falan gösteriyor. Burada numaraları A482 falan yazıyor. Arkasında mesela bundan şurada görmüş olduğunuz şu tatlı saksıyı yapıyorsunuz. Burada gördüklerinizde çeşitli kutular falan yapıyorsunuz oralara. Yani böyle çeşitli dekorasyon ürünleri var. Bunları çerçevelerin içlerine yerleştiriyorsunuz buradakileri. Bunun içerisini açınca parkeleri görüyorsunuz. Bu parkelere zaten bayıldım. Şurada görmüş olduğunuz bunu buraya, bunu buraya yapıştırıyorsunuz. Burada arkadaşlar burada gördüklerinizin hepsini kenarları, kıyı köşelere bir şeyler yapıyorsunuz. Saksı yapıp onları falan kaplıyorsunuz. Çok var yani bunlardan. Bunlarla da saksıları kaplıyorsunuz. Yaptığınız saksıları. Şunlarla da saksı yapıyorsunuz. Daha açılıyor mu bu? Açılıyor. Son katımızda açtığımızda gösterdiklerimizin hepsinin birleşmiş hali. Ay kapansana. Bak bu yine düşmüş. Evet, bir de yapım kılavuzumuz var. Yani çok güzel görünüyor böyle bu şekilde. Hadi açalım. Evet. Bakın burada az önce tanıttıklarım falan. Hepsi var yani. Arkadaşlar bakın. Bunları böyle bunlarla birleştiriyorsun diyor. Sonra işte bunları bir tane buna tahtaya dikiyorsun tahtaya. Yapıştırıyor musun? Dikiyor musun? Öyle bir şeyler. Sonra bu oluyor. Sonra bu koltuğun içine koyuyorsun diyor. Arkadaşlar o kadar küçük olmaz ama o kadar da büyük olacağını da sanmıyorum. Arkadaşlar şu anda şeyim birazcık tedirgin oldum. İçerisinden şu çıkacak mı? Tedirginliği yaşıyorum. Yani bunun çıkıp çıkmayacağı konusunda bir fikrim yok. Çünkü bu bunlar gibi tahta değil. Evet, kullanım kılavuzumuz da bu şekildeydi arkadaşlar. Bu bizim bu setimizin part 1'iydi. Part 2 olacak sanırım. Yani iki parttan oluşacak büyük bir ihtimal. Part 2'de de yani kurulmuş halini gösteririm. Artık part 3'ümüzde de part 3 olmaz, bir oyun videosu gelir. Bunu kurmak o kadar kolay değil. Bir 4-5 günümüzü alacak. Gerçekten. Bizi izlediğiniz için teşekkür ederiz. Hem bu kanalımıza yani Minişler Alemi TV kanalımıza hem de diğer kanalımız olan Barbie'ler Alemi TV kanalımıza abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Sizleri çok seviyorum. Hoşçakalın.